Sen ne yapıyorsun? Görmüyor musun öndeyi?
Dostum. Bırak bırak, çocuk var ya, bırak. Gerek yok, bırak, uzatma.
Gördün mü?
Gördüm, bırak, uzatma. Hiç gerek yok.
Hayret bir şey, bir de tükürüyor üstüme, görmeyin ya.
Devam et dedim. Yaptığın en son...
Edemiyorum ki. Motor çalışmıyor.
Hayır, no. En son yaptığın çok ayıptı. Ona tükürmen.
Abi onun yaptığı ayıp.
Ama neden biliyor musun? Sen ona tükürdüğünde arabayı üstüne kırıp sana çarpsaydı o çocuğa çok büyük zarar gelirdi.
He. Zaten çarpıyor bir şey yapmadan.
Ama en son hani gördüm bak, kamera da var.
İlk başını görmedin sen. Başı. He.
En başında gördüm sen.
Yolla kamera kaydı bana.
Arada gördüm. Ama ben sana diyorum en son
Bir de motor çalışmıyor bu sefer. Arkadan buraya tosluyor tosluyor, düşeceğim anasını satayım.
o yaptığın doğru değildi. Çünkü sana çarpabilir. O sinirle sana çarpan çocuk var yani. Anladın?